Nasıl anlatayım sana? Günlerdir sizin evinizde yaşıyorum. Nasıl bir aile olduğunuzu biliyorum. Ama ben senin hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ben sana neden anlatayım?
Efendim hala.
Kartal, Balkan kuzeysiz döndü. Barbaros'ta bırakmış.
Konuştum Kuzey'le. Keyfi yerinde.
Neden kalmış orada? Ne dedi?
Bıkmış sizden.
Ne demek o Kartal? Ne biçim laf bu?
Hala, Barbaros onun dedesi. İstediği zaman gider kalır. Hayır, siz niye tutuşuyorsunuz onu anlamadım.
Balkan gibi onu da bu işlere sokacak Kartal.
Ben öyle bir şeye müsaade etmem. Kuzey de istemiyor zaten. Siz gerçekleri anlatacak mısınız artık? Anlatmadığınız sürece Kuzey'le ilgili yardım istemeyin benden. Ben kendisiyle irtibattayım zaten. Kapatıyorum.
Kartal bir dakika dur, kapatma lütfen.
Bıktım gizli kapaklı işlerinizden. Sırlarınızdan. Benden yardım isteyen açık sözlü olacak. Demek benimle ilgili hiçbir şey bilmiyorsun ha? İyi. Gel.
Kimin odası burası?
Doğru bildin. Annemin eviydi burası. Hala da öyle. Yaşıyor. Çocukluğumuz bu evde geçti. Her yaz gelirdik. Annem bu odadan hiç çıkmazdı. Böyle burada bir kenara oturur öyle el işi yapardı.
Bunlar ne? Balkan Alpan. Balkan Alpan. Balkan Alpan. Balkanım. Tek korkum o soğuk nemli duvarların seni sertleştirmesi. Kalbini kabuk bağlatma oğlum. Hep bildiğim, hep sevdiğim Balkanım olarak kal. Oğlum, canım. Senin ve ailenin iyiliği için bazı şeyleri senden saklamak zorunda kaldık. Kartal'la yaptık bunu. Öğrendiğinde kızma sakın kardeşine. Bunun böyle olmasını ben istedim. Kaçmaya çalışırsın diye korktum. Öldürürler seni diye korktum. Sakın Kartal'a kızma. Seni canından çok seven annen. Yazmış. Her şeyi anlatmış. Yüklerinden kurtulmak istemiş.
Yaşatmışsın anneni. Aynı durumdaymışız. İkimiz de canımızdan değerli insanları saklıyormuşuz. Ben şimdi anlıyorum senin neden normal bir hayatın, normal bir işin olmamış. Her şeye nasıl tahammül edebiliyorsun?
Anlamanın bana bir faydası yok.
Tamam, anlatacağım. Anlatacağım. Sonra bana ne istersen yaparsın. Ama benden duy. Tabii günahsız insanlar zarar görmeyecek. Ona sahip çıkacaksın.
Sen anneni koruyabilmişsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.